Programımız devam ediyor değerli izleyenler. Stüdyo konuğumuz uzman psikolog Emin Dönmez ve takıntıları konuşuyoruz. Ee, en son sürekli e, acaba ocağın altı açık mı kaldı, ütünün fişini çektim mi diye tekrar tekrar kontrol etmenin altında yatan nedenleri bir e, irdeleyelim demiştik Emin Bey.
Hı hı. Hı hı.
E, bunun altında acaba ben unutkanım, e, unutabilirim düşüncesi mi e, yatıyor? Başka nedenler de olabilir mi?
Hı hı. Şimdi e, obsesyonlarda e, yani o zorlayıcı bir takım düşünceler kişilerin zihnini karıştırır. Çoğu zaman da bireyler e, unutma durumu söz konusuyla karşı karşıya gelebilir. Yani unuttum, farkına varamadım, o an aklım başka yerdeydi gibi şüpheye düşer. İkinci bir şüphe oluşturur. Yani bu şüphe e, bireylerin e, tekrardan e, kontrol etmelerine ve e, o ritüelin devam etmesine sebebiyet verir. Aslında oradaki mesele şey değil, e, kişinin unutması ya da e, o an yaptım mı yapmadım mı diye e, kararsız kalmasının en büyük sebebi şu, e, oradaki düşüncelerin kişide e, o davranışı tekrar edebilmesi adına e, uyguladığı bir takım davranışlarla ilişkili. Tekrarlayınca o davranış devam eder. Tekrarlayınca o davranış devam eder. Bu yüzden aslında e, nörolojik olarak bir unutma söz konusu, beynin belli bölgesine zarar görmesiyle ilişkili bir unutma söz konusu değil. Ama e, şunu şöyle söyleyebiliriz, bir perdeleme durumu söz konusu olabilir. O aşırı e, yoğun düşüncelerden ve o düşüncelerin oluşturduğu bir takım kaygılardan dolayı bir unutma e, durumu söz konusu olabilir.
Bu da bir etkisi olabilir yani unutkanlığında.
Tabii ki. E, tabii çoğu vakalar öyle söylüyor zaten. Diyor ki yani e, o an tam düşünemiyordum. O an e, sanki aklım başka yere gidiyordu ve sanki unutmuştum. Yaptım mı yapmadım mı e, gibi. Bu yüzden hatırlatıcı bir takım şeyler yapmaya başlıyorlar. E, o hatırlatıcı şeylerle işlerini kolaylaştırmaya başlıyor.
Evet. Bazen bu o kadar abartıyoruz ki bunu, dönüp e, kontrol ettiğimiz e, kapıyı, kapıyı kontrol ettik, kapıda problem yok, açık değil.
Hı hı. Hı hı.
Tekrar asansörden indikten sonra tekrar bir çıkıp bir kontrol etme isteği doğuyor. Dolayısıyla bu takıntının biraz daha yoğun olduğu anlamına mı geliyor?
Hı hı. Tabii ki.
Yoksa neden tatmin olmuyoruz ilk kontrolde?
Hı hı.
Bunun altında yatan ne?
Çünkü şu, e, ok yaydan çıktıktan sonra dönüşü zor oluyor. Yani kişi o düşüncelerini hafifletmek adına, o kaygıları ortadan kaldırmak adına davranışlara başvuruyor. Yani tekrarlar ya da kontrollere başvuruyor.
Evet.
Kontrol için ya da orayı temizlemek adına ya da kapıyı kilitledim mi kilitlemedim mi?
Yoksa tüpü kapadım mı kapamadım mı gibi düşüncelerden dolayı eve gidip kontrol etmeye başladığında ikincisi, üçüncüsü, dördüncüsü gelmeye başlar.
Evet.
İlk adım attığınızdan sonra devamı gelir. Benim İstanbul'dayken, İstanbul'da çalışırken bir vakam vardı. Ee, bir nalbur, nalburiye dükkanı vardı. Ee, kapatırken gece saat on birde kapatır. Ee, ama çıkmaya yakın darabasını indirir. Kilitler, asma kilitleri vardı. Kilitler asılır. Asma kilidi asılır. Kilitlendi mi, kilitlenmedi mi diye. Sonra sallar, darabayı sallar, açılıyor mu, açılmıyor mu diye. Şöyle bir geriye çekilir. on metre geriden şöyle bir izler. Acaba içeriden musluğu kapadım mı, kapamadım mı diye şüpheye düşer. Açar, tekrar içeri girer, musluğu kapatır iyicene. Daha sonra tekrar ışıklara bakar, kontrol eder ve dışarı çıkar. Yine aynı ritüel devam eder. Darabasını indirir, kapıyı kilitler, asma kilidi asılır, on metre geriye gider, tekrar oradan izlemeye başlar.
Hı.
Yine şüphe başlar. Acaba iyi sıktım mı, sıkamadım mı? Tekrar girer. Bir buçuk saat, saat on iki buçuğa kadar, gece on iki buçuğa kadar e, sürekli bu ritüellerle, bu tekrarlarla, bu şüphelerle devam eder. Bir buçuk saat bunlarla uğraşır. Artık en son yorgun düşer, evden eşi arar, kızar, bağırır. Ee, daha sonra e, bu ritüel devam etmeye başlar.
Evet.
Yani siz bir defa bu düşüncenize uyup uygulamaya başladığınızda, tekrar etmeye ya da kontrol etmeye başladığınızda devamı gelir. Yani onu engellemeniz çok zor. Çünkü artık tatmin olmaktan çıkmıştır. Ciddi anlamda e, o ritüeller sizin yaşam biçiminizi, yaşam şeklinizi değiştirmeye başlar.
Evet. Yani kontrolden çıkmıştır bir yerde ama kontrol altına alınabilir tedavisi var.
Kontrolden çıkmıştır.
Bunu konuşacağız birazdan.
Elbette ki.
Bir izleyicim hattaymış. Alo.
Alo, iyi günler, hayırlı yayınlar efendim. Şey, benim
İyi günler. Sesi hiç alamıyorum ama.
e, şimdi, alo,
Biraz geliyor. Buyurun, din, duymaya çalışacağız.
iyi günler.
Buyurun.
Şey, benim bir sorum vardı. Benim e, yani bir takıntım var. Yani sürekli çok temizlik yapıyorum. Eşim herhangi dışarıdan geldiği zaman falan hani direkt onun e, çoraplarını, her şeyini çıkarmasını istiyorum. Böyle olmadığı zaman da kalkıyorum. Akşam oluyor, sabah oluyor. Sürekli temizlik yapıyorum. Bir de Bir de devamlı hocama soracaktım.
Evet.
Benim sürekli midem bulantı yapıyor. Başım çok ağrıyor. Devamlı mide bulantım yapıyor. Mesela eşimle bir dışarıya çıkamıyorum, bir gezmeye gidemiyorum. Bir otobüse falan bindiğimde on dakikalık bir yol dahi gitsem sürekli midem bulantı yapıyor.
E, araca bindiğiniz zaman mı mideniz bulanıyor yoksa dışarıya çıktığınız zaman mı?
Neden acaba? Dışarıya çıktığımda evin içinde mesela sabah kalktığımda falan çok oluyor. İlaç falan kullandım ama psikiyatriye de gittim. Yani dedi belki yaşadığınız sorunlardan da olabilir.
Bir de hamilelik boyunca dokuz ay boyunca ben mide bulantılarım oldu.
Hı hı.
Sezeryanla doğum yaptım. Hatta sezeryan sırasında bile kusuyordum. Yani soracaktım acaba neden? Ee, bilmiyorum yaşadığım sorunlardan mı oluyor ama çok devamlı mide bulantım var.
Peki mide bulantısıyla ilgili bir hekime gittiniz mi?
Gittim şey yaşadığınız belki işte dedi hep psikolojik olarak dedi ilaç verdi ama hiç geçmedi.
Evet, psikolojik teşhisi mi konuldu?
Psikolojik olarak dediler. Psikiyatriye gittim. O da mesela dedi ailenizin, eşinizin size yardımcı olması lazım dedi. Hep bu konuda söylediler. Bir de ben e, rahatsızım kalpten. E, yani ondan mı bilmiyorum ama yani böyle rahatsızım ama sanki hastalığımın adı var da kendisi yokmuş gibi.
Hı, geçmiş olsun.
Hiç kalpten böyle bir rahatsızlık duymuyorum yani. Yani her şeyimi kendim yapabiliyorum. Ama bir tane küçük bir çocuğum var yani ama sürekli midem bulantı yapıyor.
Hala devam ediyor mu mide bulantınız?
Evet, evet yani böyle bir, bir gün içinde beş, altı hatta yani bazen yarım saatte bir, bir saatte bir devamlı midem bulantı yapıyor.
Anladım.
Neden acaba onu bir soracaktım hocama.
Peki, çok geçmiş olsun. Başka sormak istediğiniz bir şey var mı?
Teşekkürler. Yok teşekkür ederim. Hayırlı yayınlar, iyi günler.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Geçmiş olsun.
İyi günler.
E, ses az e, geliyordu herhalde ama ben tekrar edeyim size.
Hı hı.
İzleyicimizin bir e, temizlik takıntısı var.
Hı hı.
Her şeyden önce. E, özellikle eşim dışarıdan geldikten sonra, geldiği andan itibaren kıyafetlerinden tiksiniyorum. Hemen çoraplarını çıkarmasını istiyorum. Bununla ilgili bir takıntım var diyor ve üstesinden gelinemeyen bir takıntı.
Hı hı.
Bir de e, sürekli bir bulantı durumu var. Mide bulantısı yaşıyormuş. E, herhangi biyolojik bir şey yok altında yatan. Psikolojik teşhis konulmuş. Psikiyatra gitmiş iz, izleyicimiz.
Hı hı.
E, ama eşinizin yardım etmesi gerekiyor demişler.
Hı hı.
Zannediyorum tedavide bu şekilde yarım kalmış Emin Bey.
Evet.
Öncelikle temizlik takıntısıyla ilgili e, dilerseniz başlayalım.
Hı hı.
Neler yapılabilir? E, daha sonrasında mide bulantısına konuşacağız.
Hı hı.
Buyurun.
Şimdi e, mikrobik durumlarla ilişkili ya da bulaşma obsesyonu dediğimiz e, özellikle dışarıdan gelebilecek herhangi bir şeye yönelik e, kişilerin aşırı derecede hassas olması ve e, buna yönelik bir takım ritüel, e, tekrarlayıcı, yenileyici e, temizlik üzerine davranışlar ortaya çıkar. E, burada da anladığım kadarıyla e, programın başında da anlattığımız gibi e, dışarıdan gelen birilerini e, belli zihin, kendi zihnimizdeki oluşturduğumuz temizlik algısına göre şekillendirip e, onun içeri kıyafetlerini giymesi, banyoya ya da tuvalete gönderip temiz temizlenip kendince temizlenip tekrar ev içerisinde yaşamını sürdürmeye başlamasına yönelik bir takım yönlendirici davranışlar ortaya çıkabiliyor.
Evet.
Burada da o var. Evet, burada bir obsesyon ve kompulsif bir takım davranışlar söz konusu. Takıntı düzeyinde oluşmuş bir e, durum.
E, mide bulantısı ise bunlara bağlı kişinin psikosomatik yansımaları olabilir. Yani psikolojik zeminli o var olan durumların dışa vurumu, bir nevi dışa vurumu olarak ortaya çıkar. Çok e, tıbbi bir takım e, veriler elde edilmez. Genelde yaşanan e, psikolojik sorunlar sebebiyle e, ortaya çıkan e, psikosomatik yansımalar olarak e, karşımıza çıkar. E, tabii ki burada uygulanacak bir takım yöntemler var. Genelde bu gibi durumlarda hem farmakolojik tedavi hem de psikoterapi, psikologlarla birlikte ilerleyen psikoterapi e, uygulanır.
Hı hı. Yani hem ilaç tedavisi hem de terapi, yani bir psikologla terapi e, yaptığı takdirde, birlikte gittiği takdirde düzelebilir diyorsunuz, değil mi?
Evet. Hı hı. Hı hı. Evet, düzelebilir ama dediğim gibi e, buradaki e, yineleyen davranışların ve psikosomatik yansımaların özellikleri çok önemli. Kişi, e, kişinin dünyayı algılayış biçimi, orada ev içerisindeki yaşam biçimi, aile ilişkileri çok önemli. Çünkü e, bu vakaların e, aile yaşantıları da çok zor. Bazen e, bu insanlarla yaşamak ciddi anlamda çok zor olabiliyor. Bazen bu kişiler için de yaşamak çok zor olabiliyor. Bu nedenle e, aile içerisinden birisinin bir ko-terapist olarak biz e, görüşmelere alıyoruz. Yani ikinci bir terapist olarak görüşmelere alıyoruz. Çünkü e, evdeki kişiler genellikle e, o kişilerin bilerek yaptığını ya da e, bazı şeyleri istemediğini, özellikle yaptığını, kontrol etmemesi için ya da yıkılmaması için aşırı derecede baskı uygulamaya başlarlar. Bu baskı tam tersine e, o davranışın daha da artmasına, hatta aileyle olan ilişkilerinin bozulmasına, iletişimin zayıflamasına neden olur.
Hı hı.
E, bu da yaşanan hastalığın daha da fazla artmasına neden olur. Bu nedenle zaten ko-terapist alırız. Yani aile içerisinde bir kişi evdeki e, yaşam biçimine yönelik önemli bilgiler getirir. E, evde obsesyonu olan kişilere yönelik nasıl davranacağına yönelik bazı davranışlar öğretmeye çalışır, gözlemler yapar.
Evet.
En azından yapmaması gereken bir takım davranışları öğrenir.
Yani neredeyse terapinin devamını evde sağlayan kişi olarak birinin destek vermesi gerekiyor.
Evet, evet.
E, peki aile desteği doğrudan önemli değil mi? İzleyicimiz için de zaten gitti psikiyatra gitmiş izleyicimiz zannediyorsam.
Hı hı. Evet.
Ve demişler ki bir şekilde eşinizin destek olması gerekiyor.
Bu yüzden zaten. Hı hı.
E, izleyicimiz için de oradan konuşmayayım ama eğer kişi evde böyle yeterli bir destek alamazsa Emin Bey, tedavi süreci biraz daha mı uzar?
Hı hı. E, tedavi süreci uzadığı gibi e, iş zorlaşır. Çünkü e, o yaşam biçimi, yani özellikle psikolojik sıkıntılar e, bireylerin yaşam alanı içerisinde değerlendirilmesi gerekiyor.
Evet.
Yani o yaşam alanı içerisinde müdahale edilmediği sürece çok da fazla e, olumlu sonuçlar elde edemiyoruz. Yani siz kırk beş elli dakikalık bir seanslarla e, bir yere kadar götürüyorsunuz ama aile içerisindeki yaşantı, aile içerisindeki iletişim e, yaşamın tamamını kapsadığı için oradaki insanların davranış ve tutumları e, çok önemli. Bu yüzden e, o kişileri de terapinin içine katmak gerekiyor. Ben çoğu zaman e, okuldaki öğretmenleri işin içine katıyorum. Çoğu zaman e, bir hanımefendi ise eşini işin içine katıyorum. Bir e, ergense anne babayı, hatta o ergenin arkadaşını işin içine katıyorum. En fazla iletişim halinde olduğu bireyleri işin içine katıyorum. Çünkü çocuğun destek mekanizmalarını ya da bireyin destek mekanizmalarını güçlendirmeniz gerekiyor. Yaşam biçimine yönelik bir takım müdahalelerde bulunuyorsunuz. Çünkü artık bu kişilerde bir yaşam biçimi olmaya başlıyor. Obsesyonlar, e, takıntılar ve o ritüel bir takım davranışlar. O yaşam biçimini e, bilişsel yeniden yapılandırma sürecinden sonra bir takım uygulamalara geçiyoruz. Bu uygulamaları ge- geçerken e, aile bireyleriyle ya da diğer çevresindeki insanlarla iletişim halinde yapmakta yarar var.
Hı hı.
Bu hem terapinin daha hızlı ilerlemesine hem de yaşanan sıkıntının kısa sürede atlatılmasına neden oluyor.
Evet. Bu arada yine bir başka izleyicimizin e, sorusunu aktarmak istiyorum. E, çok fazla e, konumuzla alakalı değil diye düşünüyorum ama yine de paylaşacağım.
Evet. Hı hı.
Çocuğum durduk yere bağırıyor, sürekli sesler çıkartıyor. Acaba kulağında bir sorun mu var veya önceden geçirdiği bir sıkıntı mı var?
Hı hı.
Neden acaba, neler yapabilirim demiş izleyicimiz. E, bir kere fizyolojik, biyolojik bir şey olup olmadığını bilmiyoruz çocuğumuzun.
Hı hı. Yaşını bilmiyoruz.
E, evet, kulağında bir sorun olup olmadığını, hani bununla ilgili e, acaba doktora götürmüş mü çocuğunu, bunu bilemiyoruz. Çocuğun yaşını bilemiyoruz.
Hı hı.
Tamamen durduk yere mi bağırıyor? Hakikaten psikolojik bir neden de olabilir mi altında?
Hı hı.
Detayları vermediğimiz için e, şu an için buradan bir şey söylemek mümkün değil herhalde.
Evet. Çok zor.
Yine ben sözü size bırakayım ama biraz daha detayları paylaşırsanız biraz daha yardımcı olabiliriz.
Hı hı. Evet. Evet. Yani bu gibi durumlarda e, U diye bir takım söylemlerde e, bulunuyor sanırım. E, kulağı duymadığı için de böyle bir şey yapıyor olabilir. En kısa zamanda bir kulak burun boğaz doktoruna götürmesinde yarar var.
Evet.
E, durduk yere bir takım davranışlarda bulunuyorsa e, yaşı da e, belli düzey, örneğin hangi yaşta olduğunu da bilmiyoruz ki. E, çocuk ergen psikiyatrisine yönlendirilebilir ya da e, başka psikiyatrist arkadaşlarımıza, erişkin psikiyatrist arkadaşlarımıza yönlendirilebilir.
Evet.
E, detaylı bilgi olmadığı için hani e, onu da korkutmak istemiyorum.
Evet.
E, çünkü e, birçok şey olabilir. Gerçekten psikolojik bir takım sıkıntılar da, davranış problemleri de olabilir.
Evet.
Zeka ile ilişkili bir takım sıkıntılar olabilir.
Yani birçok neden olabilir anladığım kadarıyla.
Birçok şey olabilir çünkü çok fazla detaylı bilgi yok.
Evet. Peki bir izleyicimiz daha hattaymış. Alo.
Alo, iyi günler. Ee, Ben biraz önce bağlanmıştım. Hocam işte söylemişti, e, takıntından dolayı eşinin sana yardımcı olması lazım diye.
Evet.
Şimdi e, sadece hocama bir şey soracağım. Ben beş senelik evliyim. Eşim beş sene boyunca benim hiçbir arkadaşım yok. Eşim beni hiçbir arkadaşıma göndermiyor. Hiç kimse de arkadaşlarımla hiç görüşmüyorum. beş senelik evliyim, bir alt komşumun evini bile görmedim.
Hmm.
Akrabalarım hiç kimse gelmiyor ne de ben gidiyorum. Eşime söylediğimde diyorum bak ben evde bütün gün sadece sanki duvar bana bakıyor, ben duvara bakıyorum. Diyor ki yok diyor. E, ne işin var diyor dışarıda diyor. Arkadaşlarıma ben gidiyorum mu sen de gideceksin diyor. Mesela
Eşiniz aşırı mı kıskanç hanımefendi?
e, aşırı yani böyle belli etmiyor. Ama bu kıskançlık mı bu yani neden yaptığımı bilmiyorum ben. Mesela yani bana diyor e, ne işin var arkadaşlarında? Ben gidiyorum mu arkadaşlarımın yanına? Beş senedir yani hem kendi ailesi hem de kendi yani ailesi de aynı şekilde bana yapıyor.
Hmm.
Ben e, ben üç günlük doğum yaptığımda eşimin ailesi ailemi evden kovaladı. Bir daha gelmeyeceksin dedi. Yani ben o gün çocuğum üç günlükken benim sütüm kesildi. Ve ondan dolayı aşırı üzüldüm. Hamileliğimde de benim bu sorunlarım vardı. Şimdi de sadece sanki kendimi temizliğe vermişim. Eşim dışarıdan geldiğinde söylüyorum. Ya işte diyorum bak içeride aşortmanlarını giy. Yok dışarıda geldiği kıyafetle sanki hani inat yaparcasına onunla yatağa girmek istiyor. Yani ne olacak sanki hani senin ne işin var? Zaten bütün gün evdesin, temizlik yap. İşte böyle söyleyince çok üzülüyorum. Bir de çok ağlıyorum yani bu durumdan çok ağlıyorum. Psikiyatriye gidelim dediğimde de bana böyle diyor. Ya zaten delisin sen. Ben psikiyatriye gitmem. İşte sen sürekli böylesin. Yani tek şunu soruyorum bazen diyorum gerçekten suçlu ben miyim? Hocama bunu sormak istiyorum. Yani eşime böyle davranarak hani ben ben de biraz dışarıya çıkmak istiyorum çocuğumla. Hani gidip de bir yerlere dolaşayım demiyorum. Ki beş yıllık evliyim, kendim bir fırına ya da bir markete bir ekmek bile almaya gitmiş bir insan değilim. Şunu sadece öğrenmek istiyorum. Acaba ben eşime böyle söyleyince ben suçlu muyum? Eşim mi haklı? Sadece bunu öğrenmek istiyorum. Çok teşekkür ederim. İyi günler.
Evet, evet artık yani ne diyeceğimi bile bilemiyorum. Hakikaten e, oldukça sıkıntılı bir durum. İnşallah bir an önce her şey düzelir. E, Emin Bey'e söylemeden ben hemen sormadan elbette haklısınız. Ama bir uzman gözüyle ne yapılabilir?
Hı hı.
Çok teşekkür ediyorum. İzleyicimiz hattan ayrıldı zannediyorum.
Hı hı.
Anladığım kadarıyla evlilik hayatında da biraz hem aileden, eşten hem eşin ailesinden yeterli destek alamıyor izleyicimiz Emin Bey.
Hı hı.
E, ciddi bir kıskançlık, hatta kıskançlık ötesi bir durumda söz konusu. Çok fazla kendi başına hareket edemiyor.
Hı hı.
Alt komşuya bile inemedim. Beş yıldır evliyim.
Hı hı.
Alt komşumun evini görmedim diyor. Acaba bunlar da bu takıntının e, bir alt nedeni olabilir mi?
Hı hı.
Ya da ne yapması gerekiyor?
Evet.
Bir yol gösterebilir misiniz izleyicimize?
Hı hı. Ee, öncelikle gerçekten anlıyorum, çok zor bir durum. Ee, çünkü e, seyircimiz ciddi anlamda bir yalnızlık süreci yaşıyor.
Evet.
Ve kendisini gerçekleştiremiyor. Yani bir baskı altında. Çoğu zaman da zaten kısıtlanmış bir şekilde çaresiz ortamların, durumun yarattığı kendini temizliğe verme alışkanlıkları oluşmuş.
Evet.
Kendisi söylüyor.
Yani nedeni bu olabilir mi? Başka neden, başka e, problemlere de yol açabilir mi?
Evet. Hı hı. Şimdi tabii.
Bunları da konuşalım ama dilerseniz hemen reklamlara gitmemiz gerekiyor. Reklamlardan sonra bu izleyicimizin sorusu başta olmak üzere biraz önceki izleyicimizden de mesaj gelmiş, çocuk yedi yaşında diye.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Hem e, bir önceki izleyicimizin sorusunu hem de bu e, canlı bağlantıya katılan değerli izleyicimizin problemini konuşalım. Kısa bir aradan sonra buradayız, e, devam edeceğiz.